Fason Radyo.
Merhaba değerli Fason Radyo dinleyicileri, ben Demeç. Dış Basında Türkiye programıyla yine karşınızdayım. Bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş. Şimdi dünya basınında ülkemizle ilgili öne çıkan haberleri birlikte göz atalım. Başlangıçta Fransa'dan Le Monde gazetesine kulak veriyoruz. Haberde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu hafta A B D Başkanı Donald Trump ile buluşacağına yer verilmiş. Görüşmenin yirmi beş Eylül Perşembe günü Washington'da gerçekleşmesi bekleniyor. Ele alınacak konular arasında sivil ve askeri havacılık sektörüne dair önemli anlaşmalar bulunuyor. Bu ziyaretin özellikle iki ülke arasındaki savunma ve ticari ilişkiler açısından kayda değer sonuçlar doğurabileceği belirtiliyor. Şimdi rotamızı Associated Press ve Reuters'a çevirelim. İki ayrı kaynak Türkiye'nin ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nde liderlik pozisyonunun yeniden Özgür Özel'e teslim edilmesini ele almış. Olağanüstü kongrede gerçekleşen bu seçim, partinin hükümetten gelebilecek olası baskılara karşı bir önlem olarak değerlendiriliyor. Aynı zamanda mahkemeden çıkabilecek kritik bir karar öncesi C H P'nin lider kadrosunu koruma amacı vurgulanmış. Reuters, bu mahkeme kararının muhalefet liderlerinin görevden alınması gibi ciddi bir sonuca kapı açabileceği endişelerine dikkat çekiyor. Bir diğer önemli gelişmeye geçiyoruz. Reuters yine gündemdeydi ve Türkiye'nin A B D'ye uygulanmakta olan ek tarifeleri sonlandırdığını duyurdu. Bu tarifelerin özellikle ithal araçlar ve bazı gıda ürünleri üzerinde etkili olduğu belirtilmiş. iki bin on sekizde A B D ile yaşanan ticari gerilim sırasında alınan bu tedbirlerin kaldırılması, iki ülke arasındaki ekonomik ilişkileri yumuşatma girişimi olarak değerlendiriliyor. Gündemi biraz Orta Doğu basınına taşıyarak devam edelim. İran'ın Batı Azerbaycan bölgesindeki demiryolu projelerinin Türkiye ile sınır bağlantısını güçlendireceği konuşuluyor. İran Haber Ajansı İRNA, bu projelerin iki ülke arasındaki lojistik kanalları genişletmesi ve ticareti hızlandırması gibi olumlu etkiler yaratabileceğini belirtiyor. Bunun yanı sıra İsrail'den Jerusalem Post, Türkiye'nin Suriye ile yaptığı güvenlik ve ulaşım anlaşmaları üzerine yoğunlaştı. Bu adımların Türkiye'nin bölgedeki etkisini artırdığı ve stratejik konumunu sağlamlaştırdığı yorumlanıyor. Haaretz gazetesi ise eski A B D Başkanı Donald Trump'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kapsamında Arap liderlerle bir araya geleceğini yazdı. Görüşmelerin odak başlıkları arasında Gazze ve Suriye yer alırken Türkiye'nin bu temaslarda kritik bir rol oynayacağı not düşülmüş. Komşu Yunan basınının Türkiye'ye dair yorumları da bugün oldukça renkliydi. Örneğin Ta Nea gazetesi Kıbrıs'ın enerji projeleriyle ilgili girişmeleri ele alırken Türkiye'yi eleştirmeyi ihmal etmemiş. Kıbrıs Enerji Bakanlığı, Türkiye'nin bölgedeki maksimalist tavrının projeler üzerinde engel oluşturduğunu savunmuş. Naftempo iki gazetesi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D ziyaretini ve C H P iç siyasetini analiz etmiş. Erdoğan'ın Beyaz Saray'daki temaslarının stratejik planlar içerdiği vurgulanırken, C H P liderliğiyle ilgili gelişmelerin mahkeme kararları öncesi gerçekleştiği yazılmış. Son olarak Rus basınına göz atalım. TASS Haber Ajansı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'in bugünkü yapısını eleştirdiği açıklamalarını ön plana çıkarmış. Erdoğan, B M'nin küresel zorluklarla başa çıkmak için yetersiz kaldığını belirtirken, Türkiye'nin B M reformlarına olan desteğini yineliyor. Evet sevgili dinleyiciler, dünya basınında Türkiye'ye dair öne çıkan başlıklar böyleydi. Ben Demeç, bir sonraki programda yine gündemi sizlere aktarmak için burada olacağım. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Fason Radyo.